Herkese merhaba. Bugün biraz enflasyon görünümünden, Merkez Bankası politikasından ve aynı zamanda yakın dönemde Türk varlıklarını etkileyebilecek gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Malum ekonomide yeni bir normalleşme sürecine girdik. Yeni bir perspektif benimsenmiş oldu. Daha piyasa dostu, katılımcı, reformist bir anlayış benimsenmiş oldu. Ve bununla alakalı olarak makroekonomik politikaların da genel odak noktasının bu noktada fiyat istikrarı ve enflasyonla mücadele şeklinde önceliklendirildiğini görüyoruz. Bu noktada para politikası ve mali politikanın bir eşgüdümlü hareket etmesi, yönlendirmesi şu noktada mevcut. Tabii bu noktada baktığımız zaman Merkez Bankası'nın tek bir faiz oranına geçmesi, bu faiz oranını yüksek enflasyonu dikkate alarak yüzde on beş seviyesinde reel faiz pozisyonu yaratacak bir noktada belirlemesi önemli bir adımdı ve sonrasında gerek e, piyasaların normalleştirilmesine, serbestleştirilmesine yönelik özellikle de döviz piyasalarının e, önceki kısıtlamaların kaldırılması suretiyle hem de aynı zamanda bankalar üzerindeki e, müdahalelerin gevşetilmesiyle, düzenlemelerin gevşetilmesiyle yeni bir dönem içerisinde aksiyonların ilerletildiği bir e, süreç içindeyiz. Bu noktada Kasım ayı enflasyonu, e, yıllık enflasyonu yüzde on ikinin biraz altındaki seviyelerden yüzde on dört seviyesine doğru getirdi. Beklentilerin üzerinde bir gerçekleşme var. Burada elbette T L'nin birikimli değer kaybının e, etkisi birinci neden. E, bu çerçevede de bakıldığı zaman şimdi enflasyonu önceliklendirmiş olan bir e, politika düzeyi içerisinde Merkez Bankası'nın yirmi dört Aralık'ta bir faiz e, hamlesi söz konusu olabilir mi sorusu akıllara geliyor malum. E, bu çerçevede tabii ki reel faiz konusu önemli. E, paranın getiri aradığı bu dönemde gelişmiş ülkelerde faizlerin çok düşük olduğu ve gelişmekte olan ülke varlıklarının revaçta olacağı bir dönemde verilecek cazip bir faiz oranı konusu önemli. Aynı zamanda T L'nin getiri etkisini dövizin yükseliş potansiyelinden daha cazip bir noktaya getirmek önemli. Bu çerçevede Merkez Bankası yirmi dört Aralık'ta piyasaların gerisinde kalmamalıdır diye düşünüyorum. Bu noktada da reel faiz eğer ki eski enflasyon seviyesine göre olan seviyesi bir kriter olacaksa, yani tekrar yüzde ikilerin üzerine çıkartılacaksa eğer, bu noktada yüz elli baz puan en az bir faiz arttırımı yapılması gereklidir diye düşünüyoruz. Hatta tercihen bunun daha üst oranda yapılması da bu sıkılaşmanın söz konusu olabilir. Çünkü enflasyondaki yukarı doğru sapma ile beraber reel faiz yüzde bir seviyesinin altına doğru geriledi. Ve geçmiş tecrübeler gösteriyor ki Merkez Bankası bu noktada politika tepkisini vermekte geciktikçe atması gereken politika adımı da adımının aralığı da artıyor ve bu noktada ve marjinal etkisi de bu çerçevede azalıyor. Yani şu noktada politikalarımızın amacına ulaşmasını istiyorsak geç kalan bir mekanizma üzerinden bunu yapmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ki zaten genel olarak Merkez Bankası'nın bekle gör yapmasına dayanak oluşturabilecek faktörlerin hepsi de büyümeyle alakalı. Ekonomiyi desteklemekle alakalı. Şu an tabii pandemi döneminde olduğumuz için ekonomiyi desteklemek de gerekli olan bir konu ama öncelik sıralamamız bizim bozulan fiyat istikrarı mı yoksa büyüme mi? Üçüncü çeyrekte malum güçlü bir büyüme kaydettik ama bu büyüme çok yüksek oranda tüketimle, kredi büyümesiyle gerçekleştirilen bir büyüme ve biz bunun yan etkilerini sonraki dönemde T L'nin değer kaybı, artan enflasyon olarak görmüş durumdayız. Şimdi bu çerçevede e, ekonomideki yeni dönem e, yaklaşımı e, ile uyumlu olacak politik hamlesi Merkez Bankası'nın yirmi dört Aralık'ta bir faiz adımı atması e, yönündedir. T L'nin malum son dönemde e, biraz dalgalı olan bir e, seyri var. E, dolayısıyla bu noktada verilebilecek piyasa tepkisini de e, az çok tahmin etmek e, gerekir. E, genel olarak küresel yatırımcının beklentisi yeni dönemde atılan adımların devam ettirilmesi. Çünkü bu noktada politikalarımızın devamlılığı ve bizim ilk plana sadık kalma e, çerçevesinde e, bu aksiyonların devam ettirilirliği, normalleşme adımlarının devam ettirilirliği önemli. Yine tabii bu çerçevede hemen hemen her gün bir normalleşme adımı geliyor. E, gerek e, döviz piyasalarının daha serbest işlemesine e, yönelik olarak, gerekse de bankaların e, bilanço yönetimini daha kolay yapmasına yönelik olarak. Önümüzdeki günler jeopolitik konular açısından da kritik e, olacak. Bu hafta gerek Amerika ile ilişkiler gerekse de A B ile ilişkiler e, konusunda. Biden yönetimi ile beraber Amerika ile ilişkilerin yeni bir döneme gireceği aşikar bu noktada. Yani dengeler daha hassas bir çerçeveye oturtulabilir. Trump iktidarının bu son günlerinde de bir senatoya getirecek bir savunma yasası var ve bu savunma yasası tabii ki başta S dört yüz gibi konular üzerinden olmak üzere bizi de ilgilendiriyor. Bunun dışında ki Trump'ın muhtemelen bu yasayı veto edeceği söyleniyor ama malum Biden dönemi her türlü yeni gelişmeye açık olabilir. Bunları dikkatle takip etmek lazım. Daha ön plana çıkan konu A B zirvesi ile alakalı olan bir konu. Malum Yunanistan ve Güney Kıbrıs yaptırım konusunda zorluyorlar A B'yi. Muhtemelen sert bir sert retorik durumu devam ettirilecek görünüyor ama ben A B'nin de mümkün mertebe bir diyalog sürdürme taraftarı olduğunu düşünüyorum. Blok içerisinde Türkiye'ye yaptırım uygulanmasına sıcak bakmayacak olan birçok ülke var. Şu an Avrupa'nın siyasi olarak önceliği Rusya tehdidi. Dolayısıyla Türkiye gibi önemli bir NATO üyesini Rusya'ya yaklaştıracak siyasi aksiyonlar içerisinde A B'nin bulunmak isteyeceğini zannetmiyorum. Polonya ve Macaristan'ın A B bütçesine yönelik çok sert muhalefetleri söz konusu. Dolayısıyla burada bir konsensüs kararı alınmasına engel olabilecek en önemli üyeler ki bu ülkeler coğrafi konumları gereği, gereğince de Avrupa'nın en doğusunda, Avrupa Birliği'nin en doğusunda direkt olarak Rusya tehdidi altında tampon bölge olan ülkeler. Haliyle kuzey ülkeleri, Doğu Avrupa ülkeleri çok sıcak bakmayacaktır. Mülteci akımından direkt olarak olumsuz etkilenecek İtalya, İspanya gibi ülkelerin de yaptırım konusuna e, olumlu yönde karar vermeyeceklerini e, düşünüyorum. E, muhtemelen tabii piyasanın da istediği senaryo olarak diyalog devam ettirilir diye düşünüyorum ama tabii yaptırım konusu bir şekilde masada kalmaya devam ettikçe gerek A B nezdinde gerek Amerika nezdinde bunun da bir tedirginlik unsuru olacağını ekleyelim. Ha, şu an fiyatlamalara konu oluyor mu diye soracak olursanız C D S'imizdeki düşüş devam ettiğinden dolayı e, şu an T L varlıklarını hareket ettiren ana olgunun bu olduğunu düşünmüyorum. Daha çok bizde şu an fiyatlandırma önceliği e, bizdeki e, reel faiz e, seviyesine ve e, enflasyondaki sapma çerçevesinde Merkez Bankası aksiyonlarına, olası aksiyonlarına bakıyor ki hükümet çerçe-, e, çevresinden de özellikle Sayın Elvan'dan olumlu açıklamalar geldikçe, olumlu retorik gelmeye devam ettikçe piyasanın ve liranın zaman zaman olumlu yönde etkilendiğini de görüyoruz. Bu yöndeki e, Gelişmeleri yine önemli, e, dikkatle izlemeye devam etmek gerekiyor. Yakın dönem e, fiyatlamaları açısından e, gerek e, BIST, gerek tahvil, gerekse de T L kur fiyatlamaları açısından yılın son dönemine yaklaşıyoruz ve yılın son dönemi biraz temelden yoksun hareketler görünmesine neden olabilir ama geniş dönemde özellikle yılbaşından sonra küresel yatırımcının tatilden geri döndüğü dönem içerisinde e, bu gelişmeler, hani malum günlük fiyatlama konusu değil bunlar. E, geniş perspektifte algıyı, yatırım ortamını etkileyecek durumlar olduğundan dolayı bu noktada da e, bence yakın dönem içerisinde de e, fiyatlama hareketlerinin yönünün tayini açısından e, ve getiri potansiyelimizin realize olup olmaması açısından önemli parametreler olacaktır.